Evet arkadaşlar, nihayet bu rezil kepaze transfer dönemi bir an önce bitti. Hakikaten bitti diyorum. Yani çoğunuz şunu söyleyebilir. Lan Osimhen'i getirmişsin bu transfer sürecine, rezil kepaze diyorsun. Arkadaşlar, Osimhen tartışılmaz bir transfer. Osimhen dünyada kendini ispatlamış ilk 3-5 forvetten biri. Yani onu ayrı bir kenarda tutuyorum. Ancak onun dışında bana göre Galatasaray tarihinin en kötü transfer sezonlarından birini geçirdi. Osimhen'i almak nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki hiçbir taraftar Osimhen'e hayır diyemez. Hiçbir kulübün taraftarı. Abartısız söylüyorum, City'den tutun Madrid'e bütün taraftarlar dahil olmak üzere. Ancak arkadaşlar, Muslera varken gidip Ter Stegen'i almak gibi bir şey Osimhen. Evet, Osimhen Icardi'den daha iyidir. Kesinlikle yaş olarak ve atletizm olarak söylüyorum bunu. Ama arkadaşlar, Galatasaray'da açık kalmadı. İki tane açığımız kaldı. Biri Barış Alper Yılmaz, biri Hakim Ziyech. Herhalde Yusuf Demir'i açığa devşirecek. Bazen Osimhen'i açıkta kullanacak. Batshuayi'yi açıkta kullanacak. Yusuf Demir'i açıkta kullanacak. Da sen bunlardan açıktan ne kadar verim elde edebilirsin? Veyahut Okan Buruk şunu da düşünebilir. Kardeşim, benim elimde 3 tane çok iyi forvet var. O yüzden ben mutlak suretle iki çift forvet oynamak istiyorum. Eyvallah. Çift forvet oynamanın iki yolu vardır arkadaşlar. Ya 3-5-2 oynarsın ya da 4-3-1-2 oynarsın. İkili forvetin dizilişi budur. Başka bir diziliş olamaz. 3-5-2'yi değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar, bir kere üçlü savunmanın solunda sen Abdülkerim'le oynarsan rakip takım seni kevgire çevirir. Bak, Süper Lig takımları için de söylüyorum bunu. Çünkü 3-5-2 varyasyonundaki stoperler hızlı stoperler olmak zorunda. Davinson Sanchez hızlı, evet. Nelson o kadar hızlı değil. Abdülkerim çok yavaş. Arkaya atılan toplarda rakipler seni kevgire çevirir. Bunu eledik. 3-5-2 olmaz. O zaman 4-3-1-2'ye bakalım arkadaşlar. Ki bana göre en mantıklı diziliş de bu olur mevcut kadro içerisinde. O da şöyle. Kalede Muslera, sağda Barış, solda İsmail Jakobs, Stoperler Davinson Sanchez, Nelson, önlerinde Lucas Torreira, solda 6-8 karışımı Kaan Ayhan, sağda da 8-10 karışımı Gabriel Sara. Onların da önünde Dries Mertens, bazen Ziyech, ön tarafta da Osimhen, Icardi. Bence Galatasaray'ın bu sene bu transferlerden sonra oynayabileceği en iyi sistem ve en iyi oyuncu grubu bunlar olur diye düşünüyorum. Sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Hem transfer süreciyle ilgili hem mevcut takımda nasıl bir 11 yapılabilir, nasıl bir sistemle oynanabilir. Yorumlarınızı şu tarafa yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Her zaman, her yerde, her şeye rağmen en büyük Galatasaray diyerek videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.